Tamam, anladım. Ah, bir dakika. Ah, hoş geldiniz.
İyi günler.
Merhaba, buyurun oturun.
Doktor hanım, Tapasya Raghavendra Pratap'ın büyük annesiyim.
Ah, Bay ve Bayan Ratot gelmediler mi?
Evet, onlar gelmedi. Doktor hanım, her şey yolunda mı?
Aslında küçük bir sorun var. Lütfen cesaretinizi toplayın. Kalbinizi incitmek istemem ama rapora göre Tapasya'da bir sorun var efendim. Sakın korkmayın. Hayati bir tehlikesi yok. Tedavisi mümkün. Ameliyat kesin çözüm ama belki torununuz asla anne olmayabilir.
Ama ne? Ne diyorsunuz? Nasıl anne olamazmış? Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu? Sizin aklınızda bir sorun mu var?
Bakın, benim aklım yerinde. Benim söylediklerimi anlamaya çalışın. Bunu ben söylemiyorum. Bunu rapor söylüyor.
Sizin raporunuzun cehenneme kadar yolu var. Benim tapum nasıl anne olamazmış? Bunu söylemeye utanmıyor musunuz? Benim tapum neden anne olamayacakmış? Tanrı en iyisini bilir. Ben şimdi bunu Tapasya'ya nasıl söyleyeceğim? Ya da Raghavendra Pratap'a. Nasıl söylerim? İkisi de çocuk sahibi olmak için can atıyor. Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım?
Sizin evliliğinizde anne ve baba olma şansı ve bir çocuk sahibi olma fırsatınız olmayacak.
Ayağa kalk. Senin hiç utanman yok. İnsanların duygularıyla oynuyorsun. Para kazanma uğruna. Al. Al.
Bakın bayım, ben para kazanma uğruna el falına bakmıyorum. Ben ellerinizdeki çizgileri okuyorum.
O zaman benim elimi de oku. Bugüne kadar kendi fırsatımı kendim elde ettiğimi de oku o zaman.
Bir çocuk için her şeyi yapabilen adam tapuya neler yapmaz. Kesin tapumu evden kovacak. Tanrı en iyisini bilir. Bu sırrı ben saklayamam ki. Ama bu sırrı kimsenin de öğrenmemesi lazım. Ne yapacağım şimdi?
Puşkar, Roni nerede?
Abla biraz kurabiye almak için markete gitti. Birazdan burada olur.
Anne? <laughs> Nasılsın?
Sen nasılsın bakalım söyle. Ömrün bol olsun. Hadi içeri gelin. Hadi, hadi, hadi gelin.
Buyurun.
Buyurun.
Nasılsın? Tamam. Ağlama, tamam. Tamam, tamam kızım. Tamam, lütfen ağlama. Tamam kızım. Ağlama, tamam mı? Tamam. Tamam kızım, geçti. Tamam.
Hadi gelin, hadi. Buradan.
Seni çok seviyorum tatlım. Çok ama çok seviyorum canım kızım benim. Tamam. Ömrün bol olsun. Tamam.
Hadi, hadi oturun.
Hadi oturun. Hadi gel kızım.
Hadi, geçsenize.
Baba, o günden sonra bir kez olsun evimize gelmedin. Ne zaman geleceksin?
Tatlım, sen merak etme. Geleceğiz tabii.
Tapasya, bir günün bile boş geçmedi canım kızım. Her gün aklımdaydın. Hep seni düşündüm.
Madav! Bak bakalım kim gelmiş.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Buraya gelmeniz beni çok mutlu etti.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, Bay Thakur burada mı?
Evet, buyurun.
Merhaba, iyi günler.
Buyurun. Madam.
Küçük bir hediye. Sizin için.
Hoş geldiniz. Gelin. Gelin. Lütfen buyurun. Geçin şöyle. Oturun.
Buyurun. Buyurun oturun.
Bay Thakur, hanımefendi, biz buraya sizi Ichcha'nın puja törenine davet etmek için geldik.
Aslında biz töreni görkemli bir şekilde yapmak istiyorduk ama Ichcha öyle olmasını istemedi. Aile bireyleri arasında kutlamak istedi. Ve biz de tabii ki onun isteğini yerine getireceğiz. Gelirseniz mutlu oluruz.
Tabii. Elbette geleceğiz.
Tamamdır. Biz müsaade istiyoruz.
Ama daha yeni gelmiştiniz. Oturun.
Bekleyin. Önce bir şeyler atıştırın. Öyle gidersiniz, tamam mı?
Hayır, hayır. Bizi bu seferlik bağışlayın. Daha tören için hazırlıklar yapılacak. Müsaadenizle.
Tamam.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।